Soner. Soner.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Allah'a el sallıyorum.
Allah'a el sallanır mı?
Sallanır, o her yerde beni görür. O her yerde beni görür. Beni görür.
Bugün tam 100 yaşıma bastım, 35'imde. Saçlarım babamın saçlarından çok daha beyaz. Kalıplara girmeden eğlendim, örselendim, şekillendim. Ne omzumda apolet, ne göğsümde nişan. Adam olmayı çocuklardan öğrendim. Koşup oynamak istedim şehrin sokaklarında. Kravatlı adamlar, sen büyüdün dediler. Tepe taklak olmuşum devrin dönme dolabında. Karabasan günleri çocukluğumun başını yediler. Ben annemi emerken de böyle hüzünlü müydüm? Gerçi demişti bana, sen çok zor doğdun diye. Sonrası itiş kakış arasında bir hayat. Vücuduma ağır başım, tebessüm veresiye. Ne güzel günlerim vardı, hepsi benim olan. Yüzümü gökyüzüne çevirip bakardım. Ardında beyaz bir çizgi bırakarak ilerleyen uçaklara el sallardım. Sanırdım ki uçaklardakiler de beni görür. Sonra yine yüzümü gökyüzüne çevirip Allah'a el sallardım. Bilirdim, O her yerdedir. Beni her zaman görür. Yaşam bana Eros'un oklarının Hamza'nın göğsüne saplanan mızraktan daha gerçek olmadığını, Bremen mızıkacılarının üst üste çıksalar da bir kusva edemeyeceklerini, zamane hiçbir dostluğun, Ebu Bekir'in hatta Kıtmir'in dostluğundan daha değerli olmadığını öğretti. Şimdi göğsüm Musa'ya yol veren Kızıldeniz'dir. Telaşlı çocuk kalbimde yerin dibine geçen Sodom'dur, Sebe'dir, Medyen'dir. Benim çocuk kalbim Yusuf'un atıldığı kuyudan kurtulduğu yerdir.
Aklımda bir anne kokusu ki ben annemi tanıdıkça, onun merhametiyle yıkandıkça Allah'a daha çok inandım. Aklımda bir anne ve bir çocuk. Annemin öptüğü yerde cennet, sevdiğim kedilerde ıslak yün kokusu, içimde eve pirelerle gitme korkusu. Uçaklar rota çizerken gökyüzünde, aklımda eski günlere ait el sallamalar. Hikayelerimde ateşe atılan İbrahim, gemiye binen Nuh, mağaranın girişine yuva yapan bir çift güvercin, balığın karnındaki Yunus, Hızır'la konuşmalar. Hasan ile Hüseyin, yalnızlığımın sokaklarında koştururlar. Zamanın çıbanını tırnağıyla deşen sorgularım, en güçsüz anlarımda bile aslıma dönüşe, yeniden doğuşlara gebe, geçmişe hasret yaşadığım yalnızlık rengi günlerde. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. İçimde bir çocuk, yerde bulduğu ekmeği öpüp alnına koyan, musafı asla belinin altında tutmayan, gece altını ıslattığında 7 yaşında utancından annesinin yüzüne bakamayan, leblebi tozuna hasret, gazoz köpüğüne hayran, ayaz mevsimlerde bir meleğin kanadı altında ısınan, bütün izimlerden uzak, uçan balonlara yakın, mavi gökyüzüne bakıp Allah'a el sallayan. Saçımdaki her beyaz, çocuk kalmaya karşılık ödediğim bedeldir. Ruhumda iz yapan hatalarımın hepsi bir Adem'dir. Vücuduna büyük gelen gömleğin düğmelerinde yoksulluğu öksüzlüğe ilikleyen çocuklara çocuk gibi ağladığım zamanlar hediyemdir. Kocaman çocuk kalbimde yüzüstü yere kapaklanan Uzza'dır, Menat'tır, Lat ve Hubel'dir. Benim çocuk kalbim, Resul'ün miraca yükseldiği yerdir. Her şey kolay aslında. Her şey insanın elinde. Zor olan adam olmak için devrin bataklık yollarında yalın ayak yol almaktır. Ve adam olmak en kısa yoldan olabildiğince çocuk kalmaktır.
Işığını en karanlık yanlarımda dahi boşluğa asılmış bir kandil gibi hissettiğim çocukluğumla bugün tam 100 yaşıma bastım, 35'imde. Allah'a el sallayan çocuk hala içimde.